Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dlookup komutunun kullanım şekillerini inceleyelim. Şimdi şu zamana kadar yaptığımız şeylerde bakın dmax'ta veya dmin'de tek bir tane kriter kullanıyorduk. Yani sadece diyorduk ki mesela işte siparişler tablosunda şu kadar sipariş alan kişi kim? Ama şimdi biraz daha farklı bir sisteme geçiş yapacağız. Artık birden fazla kritere göre sorgulama yapacağız. Bunun için öncelikle formumuza geçelim. Tasarım görünümüne ve burada hemen şuradaki komutun ismini de değiştirelim artık. Sorgula diyelim. Sorgula butonumuzu hatta şu tarafa alalım. Şu kriter şuraya olsun, şu şuraya olsun. Hemen yeni metin kutularını da mevcut şu metin kutumuzdan alalım. Hemen biraz aşağıya kaydıralım. İki tane kriter olacağı için arkadaşlar iki kriter yerleştiriyorum buraya veya şöyle yapalım. Direkt bunların etiketi de olsun. Mesela adı olsun. Neden adı olsun? Çünkü aynı ada sahip kişiler olabilir. Bundan dolayı adı soyadını kontrol ettireceğimiz bir uygulama yapacağız şimdi. Buraya adı yazdı zaten. Şuraya da soyadı diyelim. Hemen şu ikisini, etiketleri metin kutularına yaklaştıralım. Evet, şu anda daha iyi oldu. Şimdi şunu şu kriter için yapalım. Buraya da ayrı bir buton yerleştirelim. Bunun ismini de sihirbazı iptal ediyorum. Birden fazla kritere göre sorgula diye uzun bir isim vermiş olalım. Evet arkadaşlar, bu butonların ve metin kutularının isimlerini değiştirmeyi unutmuyorum. Hemen txt adı diyorum. Hemen buraya geliyorum. Txt soyadı diyorum. Eğer aynı ismi vermiş olduğum başka denetim varsa arkadaşlar beni uyaracak. Mesela bakın txt kriter demiş olsaydım hemen halen kullanımda olan bir denetim adı girdiniz diyecektir. Dolayısıyla o noktada hata yapma şansımızı azaltıyor Access. Hemen butonumuzun ismini de değiştirelim. Diyelim ki buton Birden çok kriter dedikten sonra hemen olay sekmesi ve tıklatıldığında kısmına geliyorum. Kod oluşturucusuna geçiş yapıyorum. Bakın buradaki yordam ile buradaki yordam birbirinden ayrı. Şimdi mesela burada ne yapmış olsak, bakın hemen değişkenlerle ilgili de arada bir örnek yapmış olalım. Hani neydi? Burada birinci seçenek kutusu seçili olunca ne yapıyordu? En büyük değer ve en küçük değeri ekrana yazdırıyordu. Neymiş bakın buradaki en büyük değer erkek kısmını kopyalıyorum. Message box diyorum ve buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Formuma gelip bunu kapatalım, kaydetmiş olalım bu vesileyle. Hemen bakın birinci işaretliyken butona tıklıyorum. Bakın boş gelecektir. Neden boş gelecektir? Çünkü arkadaşlar burada görmüş olduğunuz şu değişken bu prosedür içerisinde, bu yordam içerisinde tanımlı değil. En büyük değer erkek değişkeni bir başka prosedürün içerisinde geçerli ve bu prosedür private olarak, yani özel olarak işaretlenmiş olduğu için bu içindeki değişkenleri kullanmak mümkün değil şu anda. Bunları sonraki derslerde göreceğiz. Şimdi asıl kendi konumuza dönecek olursak birden çok kriterde ne yapmamız gerekiyor? Pratikte ona bakacağız. Birden çok kritere göre etki alanı komutlarının kullanımı şeklinde bir açıklama yazalım. Öncelikli olarak bana ne lazım arkadaşlar? Aslında iki şey lazım, iki tane değişkenim kullanacağım çünkü iki tane kriter var ya. Bunları bir değişkene de atayabilirim. Direkt şey de yapabilirim. Ne alalım? Sipariş adedini. Sipariş adedimiz diye bir değişkene tanımladıktan sonra dlookup, bakın burada adı diyorum. Çift tırnak tbl siparişler, daha sonra kriter olarak da tabi burada adı yazmayacağız arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Sipariş adedini çünkü alacağım, göstereceğim ekrana. Sipariş adedi diyorum. Adı eşittir dedikten sonra hemen bakın normalde burada tek tırnaklar içerisinde kullanmam gerekiyor. Bakın bu şekilde yazmanızı tavsiye ederim. Kafanız karışırsa Bakın şu anda parantezi açtık mı açmadık mı, kaç tane tırnak var işte onun için bakın biraz sileyim burayı, üşenmeyeyim. Bakın parantezi açıp kapatın. Çift tırnak virgül çift tırnak virgül çift tırnak diyorum. Hemen geliyorum buraya. Sipariş adedi deyip hangi alandaki sonucu elde etmek istiyorsam onu yazıyorum. Sonra tablomun adını yazıyorum. Bunlarla işim bitti. Artık ne işim var? Adı eşittir. Tek tırnak tek tırnak. Şimdi bu araya bana ne lazım arkadaşlar? Formdan gelecek değer. O halde çift tırnak çift tırnakla bakın şu arayı şey yapıyorum, ayırıyorum. Bu araya bakın V işareti koyuyorum iki tane. Bu birbirine bağlamak için, yani şu sol tarafın değeriyle sağ tarafı sanki hiç ayrılmamış gibi birbirine bağlamak için kullanılır arkadaşlar bu V işareti. Araya ne yazacağım? Mi nokta txt adı olacak arkadaşlar. Yani formdaki txt adı isimli denetimin değeri neyse onun siparişini gösterecek. Bakın zaten burada şurada dlookup'ta yapmıştık biz bunu ama şimdi ne demek istediğimi az sonra göstereceğim zaten. Hatice diyorum, tıklıyorum ve olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü arkadaşlar ekrana yazdırmadık. Ekrana yazdırmayınca hiçbir anlamı yok. Dlookup ile almamızın sipariş adedimiz diyorum. Tekrar geliyorum. Tıklıyorum. Bakın Hatice isimli personelimin 44 tane sipariş aldığını görüyorum. Peki. Burada bakın bir metin var. Bir metin de burada var. Birinin soyadı Keskin, diğerinin Yıldızlar'da. Bunları nasıl ayırt edecek? Bakın metin dediğimde uygulayacağı şey şu olacak arkadaşlar. 603 değerini verecek. Neden 603 değeri? Çünkü şurada tabloda birinci kayıttan başlayacak. Metin var mı? Yok. 2'ye geliyor. Metin var mı? Yok. 3'e geliyor. Metin var mı? Yok. 4'e geliyor. Metin var mı? Yok. 5'e geldiğinde ilk rastladığı metini arkadaşlar değerini 603 alacak. Hop. Buraya ekrana bastıracak. Daha ondan sonraki satırlara devam etmeyecek. Dolayısıyla bizim burada ad ve soyada göre sorgulama yapmak için zaten iki tane metin kutusu koyduk. Burada da bakın nasıl ki tek tırnakları çift tırnaklarla ayırdık. Daha sonra şu V işaretleriyle birleştirdik. Şimdi şuradan devam edeceğiz. Bakın şuradan devam edeceğiz. And diyeceğiz arkadaşlar. And İngilizce'de biliyorsunuz V demek. Tekrar burada yine kriter yazıyorum. Bakın soyadı Eşittir. Yine tek tırnak tek tırnak arkadaşlar. Şimdi bu araya yine formdan geleceği için çift tırnak çift tırnak yine ayırıyorum. Bakın şöyle. Bu araya geleceğim. V işaretini, pardon, V işaretini, V işaretini koyacağım. Araya da bu defa mi nokta txt soyadı diyeceğim arkadaşlar. Bakın şimdi ne olacak? Metin yıldızlarda dediğim zaman bu defa bana ne verecek? Bakın az önceki Metin Keskin'e ait 603 değerini değil, Metin Yıldızlarda'ya ait 324 değerini vermiş olacak. Peki sadece V ile mi bağlı? Hayır. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Mesela adı Metin diye bakın şurada bizim metinimizin bir tanesi şurada Doğu Anadolu'da, diğeri nerede? Ege'de. Ben şöyle de diyebilirdim. Adı şu kısımda görmüş olduğunuz adı kriteri adı denetiminden gelsin. Şuraya da bölgesi diyeyim. Bölgesi de şuradan gelsin. Şimdi burada Metin olup da Ege dersem ne geliyor? 324. Doğu Anadolu dersem ne geliyor? 603. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz çoklu kriter kullanımı sadece dlookup'a has bir unsur değildir. Yine dmax veya dmin komutlarında da bunları kullanabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki mesela cinsiyet erkek olup da Ege bölgesindeki en az sipariş alan kişi kimdir şeklinde de kullanma imkanına sahipsiniz. Bunun dışında arkadaşlar etki alanı komutlarında tarih alanının kullanımı var ki tam bir fecaat. Ne yazık ki Access'in sıkıntılar meydana getirdiği alanlardan bir tanesi de tarih. Çünkü Türklerin yazmış olduğu gibi güne ay yıl kalıbında yazmıyorlar. Daha farklı yazıyorlar. Dolayısıyla o konuda ne yazık ki tam bir uyum sağlayamadılar. Her neyse, konuyu fazla dağıtmadan dersi burada nihayet erdirelim. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşçakalın.